Haleluya, haleluya, haleluya. Yeri, göğü, denizi ve içindekilerini yaratan ve her şeye şekil veren Rab Tanrım. Ey duaları işiten, dualara göklerden mucizelerle cevap veren Rab Tanrımız. Sana öncelikle şükrediyoruz ya Rab. Şükrediyoruz ki bugün bize yaşam verdin. Bedenimize güç giydirdin. Bizi yataklarımızda bırakmadın. Bizi ayağa kaldırdın. İşte biz de haftanın bu ilk gününde sana geldik ya Rab. Seni övmeye, seni yüceltmeye geldik. Sana tapınmaya geldik. Çünkü sen tapınılacak, övülecek ve yüceltilecek tek Tanrısın. Ey kutsalların kutsalı, yaşamın kaynağı Rab Tanrım. Sana yalvarıyorum şu anda yüzünün nurunu güneş gibi her birimize parlatasın ya Rab. Esenliğine ihtiyacımız var. Çünkü esenliğin kaynağı sensin. O esenliğini, selametini yağmur gibi üzerimize dökesin ya Rab. Canımız, ruhumuz, bedenimiz senin isminde yenilensin ve tazelensinler. Her türlü zayıflığı, hastalığı, şeytanın getirmiş olduğu ağırlıkları üzerimizden kaldır ve at ya Rab bugün. Ve üzerimizde egemenlik sürmek isteyen ne gibi lanet ruhları varsa onların hiçbirinin üzerimizde kalmasına ve bize hükmetmesine izin vermeyesin ya Rab. Ey kutsal ve kurtarıcı olan Rab Tanrım, bugün buraya gelenlerin her biri sana geldiler. Seni onurlandırmaya, seni izzetlemeye, seni yüceltmeye ve senden bereketler almaya geldiler ya Rab. Onlar bize değil ya Rab, sana geldiler. Ve sen ise dedin ki bana gelenleri asla boş geri göndermem. O yüzden yalvarıyorum sözün uyarınca ya Rab, bugün sana gelmiş olan hiçbir can buradan boş geri gitmesin. Geldiği gibi gitmesin ya Rab. Yüzünün nurunu onlara parlatasın. Güçlü kudretli elinle onların elinden tutasın. Kutsal ruhunla onları ziyaret edesin. Nurunla onları aydınlatasın ya Rab. Öyle ki ne hastalık, ne keder, ne kaza, ne bela, ne sıkıntı, ne açlık, ne yokluk, ne sefalet onlar üzerinde egemenlik sürmesin ve hiçbir şey onların ağzının tadını bozamasın ya Rab. Ey kutsal ve kurtarıcı olan Rab Tanrım, yalvarıyorum şu anda gel varlığınla burada etkin bir şekilde işle. Aramızda ne gibi hastalık çekenler varsa, ne gibi sıkıntı içinde olanlar varsa, ne gibi kötülük bağlarıyla bağlanmış olanlar varsa, ne gibi muskalarla, büyülerle, cincilik ruhlarıyla eziyet çekenler varsa, hepsini şimdi esenliğe eriştiresin ve her birine şifanı göklerden yağmur gibi dökesin diye yalvarıyorum ya Rab.
Öyle ki hiçbir can buraya geldiği gibi buradan gitmesin. Ama varlığın etkin bir şekilde onların yaşamı üzerinde işlesin diye sana yalvarıyorum. Ey kutsal ve kurtarıcı olan Rab, sen duaları işitensin. Duamız sanadır ya Rab. İlahilerimiz, yalvarışlarımız, övgülerimiz, alkışlarımız, sunularımız hepsi senin katına erişsin hoş kokulu bir sunu gibi, bir tütsü gibi senin gözünde lütuf bulsunlar ya Rab. Kutsal ve kurtarıcı olan Rab Tanrım. İşte burada bulunan o canlar ya Rab. Şu anda ayakta durup da seni onurlandırmak üzere gönüllü hediyelerini sana verenleri gördün ya Rab. Onlar bize değil ya Rab. Çünkü sen onları bereketledin. Onlar da seni izzetlemek için senin adına verdiler. O yüzden onların eksilen yerini doldurasın. Onlar ya Rab avuç açan değil, avuç açanları sevindirenler olsunlar ya Rab. Onlar isteyenler değil, isteyenleri bereketleyenler olsunlar ya Rab. Her ihtiyaçlarını cömert elinle karşılayasın, darlık yüzü görmelerine izin vermeyesin, sofralarına bereket, evlerine huzur, yüreklerine sevinç, bedenlerine sağlık veresin diye sana yalvarıyorum ya Rab. Haftanın bu ilk gününden başlayarak bundan sonraki günler boyunca da varlığın her bir canın önünde yürüsün, sağ elin onların elinden tutsun, kanatların her birine örtü olsun ya Rab. Her türlü hava riskliklerinden bizi koruyasın ve şeytanın her türlü tuzaklarına karşı bizi ayık ve uyanık tutasın diye yalvarıyorum ya Rab. Ey kutsalların kutsalı, milletler üzerinde sevgi bayrağını dalgalandırasın ve şeytanın tasarılarının uluslar üzerinde işlemesini ve ulusları birbirine düşürmesine izin vermeyesin ya Rab. Ey kurtarıcı olan Rab, yalvarıyorum çünkü sen kelamında dedin, sizi yöneten yöneticileriniz için en büyüğünden en küçüğüne kadar hepsi için dua edin, bu hoşuma gider dedin. Evet, biz de yöneticilerimizi devletin başında bulunan en yüksektekinden en alçaktaki olan memura kadar onları sana getiriyoruz ki ya Rab, onların yüreklerini avucunun içine alasın. Sevginle, merhametinle, doğruluğunla, adaletinle onları avuçlarının içinde yetiştiresin ki senden aldıklarıyla ya Rab bu halkı yönetebilip bu halka hizmet edebilsinler. Yalnızca kendi yöneticilerimiz için değil ya Rab, milletleri yöneten yöneticiler için de yalvarıyorum ki onların yüreklerinde avucunda tutasın ve sende olanları onlara öğretesin. Öyle ki ya Rab, iblis senin yarattığın canlara eziyet çektiremesin ve yöneticiler senin adınla halkları yönetsinler ve krallığın uluslar üzerinde dağılsın ve yayılsın diye yalvarıyorum ya Rab. Ey görkemli Rab Tanrım!
Sana şükrediyoruz İsa Mesih için. Gökten gönderdiğin gerçek kurbanın için. Onun haç üzerinde dökmüş olduğu kana iman ediyoruz ki o kan bizim günahlarımız için akan gerçek kurban kanıdır ya Rab. Senin elinle gönderdiğin bu kurbana iman ediyoruz ve o kanın altına sığınarak senin adını yüceltiyoruz ya Rab. Her zaman yüzünü bize parlatasın, nurunla nurlandırasın ki bizler de ya Rab senin diktiğin gerçek asmalar olalım ve sende hoşnut olacağın meyveler verelim ya Rab. Hem senin önünde hem de insanlığın önünde beğeni kazanan yaşam ağaçları olalım ya Rab. Efendimiz Rab gel. İşte ya Rab bu haftanın ilk gününden başlayarak bundan sonraki günler boyunca da nurunu üzerimize parlat ki bu dünyada, bu karanlık dünyada nur oğulları olarak yaşayalım ve senin varlığının gölgesinde huzur ve sevinç bulalım. Adınla burada olan bütün canları ve bu hediyelerin her birini kutsayıp bereketliyorum. Önümüzdeki haftayı kutsayıp bereketliyorum ve hepsini senin ellerine teslim ediyorum ya Rab. Duamız sanadır İsa Mesih'in kutsal ve diri adıyla. Amin ya Rab. Amin. Amin. Rabbin adı hayatımızda yüceltilsin sevgili kardeşler.